Yüce Allah, bütün peygamberleri insanlara doğru yolu göstermek, nasıl ibadet edeceklerini öğretmek ve onları ebedi hayata hazırlamak için göndermiştir.
Bu ışık size yol gösterecek. Gösterecek.
Tarih boyunca Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ya da geçmeyen birçok peygamber gelmiştir. Bu peygamberlerin ilki Hazreti Adem aleyhisselam, sonuncusu ise Ahzab suresi 40. Ayette bildirildiği üzere Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberlerin ortak özellikleri arasında mucize göstermek, vahiy almak ve tebliğ etmek, beşeri özelliklere sahip olmak, Allah tarafından özel olarak seçilmiş bulunmak, vehbilik, günahlardan korunmuş olmak, ismet, doğru sözlü ve güvenilir olmak, sıdk ve emanet, adaletli ve sabırlı olmak, üstün bir zeka ve ferasete sahip olmak yer alır. Bu üstün vasıflar, insanların peygamberlere güvenmesini sağlar.
Bu ışık size yol gösterecek.
Allah'ın emir ve yasaklarını samimiyetle yerine getirmelerini kolaylaştırır.
Bu ışık size yol gösterecek.
Her peygamber, bu özellikler sayesinde ümmetinin inkar ve itirazlarına karşı durabilmiş ve kendisine gelen vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara ulaştırmıştır.